Goodbye, motherfucker!
Merhaba arkadaşlar, ben Emin.
Ben Emirhan.
Arkadaşlar bugün Emirhan'la birlikte Mobile Legends'te ilk karakter inceleme videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün karakterimiz Hayabusa olacak. Merhaba, hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk. Ben Saber oynayacağım. Komboları göstereceğiz.
Aynen, kombolar, efsane hareketler, kombolar ve killer ve ikili, süper ikili.
Başla. Hemen Hayabusa kop.
Hey, Hayabusa ve
Hayabusa and Saber. Çok güzel.
aynen. Arkadaşlar bu arada kanalımızın ilk videosu.
Aldım. Ben zayıflatma alayım, saflaştırma mı?
Ben öfke alacağım.
Ben saflaştırma alayım ya.
Şuradan benim fiziksel şey yok ya. Suikastçı amblemi. Rum ve kabiliyetlerde. Ani hasar, sürekli hasar.
Dur artan çekildi, tamam. Ben sürekli hasar yapmam. Ani hasar yaparım. Saber'a daha iyi oluyor.
Benim şey sürekli hasar daha iyi.
Ben hangi savaş büyüsünü seçeyim?
Bilmem. 16-15 saniye kalmış. Her neyse arkadaşlar. Dediğimiz gibi kanalın ilk videosu.
O zaman videoyu durdur. Oyuna girince devam ederiz.
Aynen.
Videoyu başlat.
Evet arkadaşlar, geldik. Bu arada yanımızda bir Yunus daha var.
İstemiyoruz ama yani geldi, ne yapacağız?
Abi ya şu oyuna chat eklesinler var ya.
Aynen.
Ben bu adama bir ana bacı girerim ama oyunda chat yok.
Şimdi gel şunu da keselim bari. Oha, bana level gelmedi.
Beyler bu ilk level şeyinden level üstünlüğü oluyor.
Bana level gelmedi.
Şimdi yukarı bir gideceğiz. Adamları tak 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 indireceğiz. Şimdi hazır mısınız?
Ben o zaman birazcık milyonlar level kasayım.
Gençler şimdi bakın gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar hemen ışınlandım. Ondan sonra şeylerimi attım.
Uf, ben iyi vurdum yalnız.
Yıldız bıçakları.
Ben iyi vurdum yalnız.
Şimdi bir dakika. Arkadaşlar bu arada ilk aç gözlük dişini tamamlayacağız. Şu gördüğünüz gibi aç gözlük dişi 75 fiziksel hasarı var. Arkadaşlar şimdi Q'su şu şekilde gördüğünüz gibi fırlattım. V'si bakın şöyle mavi çizgiler çıkıyor, görüyor musunuz? O mavi çizgilere ayarlıyorsunuz ve oraya ışınlanıyorsunuz. Şu an gördüğünüz, aha attım. Çok güzel attım.
Ama ben Q'yum çok güzel hasar veriyor benim.
Benim de. Şu an 3'e 2 gidiyoruz ama ne yapalım beyler, biz ilk geldik de adam geldi gidemiyor.
Aynen gitmiyor.
Ben bir mid iniyorum ya.
Ne yapacağım bitti. Aa, gel.
Mid'den kill alabiliriz. Dur. Ben mid iniyorum.
Sen in o zaman. İlk kanı.
Orayı bir ittirin siz. Arkadaşlar bu arada ilk videomuz, eğer hatalar falan olursa kusura bakmayın.
Aa, burada çok az canı kaldı eşin. İstersen gel ilk kanı dökebiliriz.
Bir dakika dur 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 dur. Aa, benim manam yokmuş ama ya. Ben geldim de boşuna, o yüzden dönüyorum ben. Çünkü manam yok.
Benim de manam bitti de azıcık 4 level olmayı bekliyorum minyonlardan.
Hemen base atayım. Çünkü manam azalmış gençler.
Eşi zorlamayacağım, kule altında keser beni.
Tamam o zaman. Mana olsun.
Aa!
Tamam, doldu manam. Abi kesemediniz.
10 canla kaçtım. 10 canla kaçtım. İkisini daha keser onu.
Bakayım. Oha Emre abi.
10 canla kaçtım.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada arkadaşlar sizin de istediğiniz karakterler varsa yoruma yazabilirsiniz. Abi işte
Bir tane asistim var.
aynen şu karakter şu karakter falan. Bu arada arkadaşlar isminizi yazmayı unutmayın. Yakında izleyici oyunları gelecek. Sizlerle birlikte girdiğimiz oyunlar falan olacak. İşte sonra dereceli oyunlar. Ben şu an dereceli giremiyorum çünkü 4 tane karakterim var. Bir tane daha karakter alacağım.
Ben girebiliyorum dereceli ama.
Bir tane Saber alacağım. 6000 liraymış. IP'miş. 6000 IP. Onu aldığım anda artık şeyler gelecek. Merak etmeyin. Ben burada
Dereceliler gireceğiz beraber Emin'le.
aynen ben biraz junk gibi oynadım bu maç ama oynayacağım ama hemen hemen geliyorum, ben de geliyorum.
Fanny geliyor.
Şimdi yenilenmemi bastım. Geliyor baba. Hazır mısınız? Abi çekilin de şu ultiyi göstereyim millete. Gençler bakın.
Ay, dur bekle.
Abo oğlum ne yaptınız lan? Ulti basacaktım ben.
Bekle aynı anda basalım.
Neyse bakın arkadaşlar.
Combo yapalım combo.
Hadi havaya fırlat Emirhan. Emirhan daha değil ama daha değil.
Bastım.
Abi ne yaptın? Ne yaptın abi?
Bilmiyorum.
O adamlar 10 kişi oğlum, ben ayakta da almam.
Birini kestim, bir kere öldüm. 1-1-1 gidiyorum ben. Bir asist, bir ölüm, bir kill.
Ben 0 0.
Orada W basmasaydım. W basıp orada geri kaçsaydım ölme ihtimalim vardı ama W basıp adamın üstüne bastım. Direkt hem adam aldım hem öldüm. Riske girmedim.
Hayabusa Caves. Tamam.
Dur bekle, 13 saniye var.
Aç gözlük dışında alamadım ben bir şey şu an.
Ultimin 10 saniyesi var. Birazdan combo yaparız. Benim ultim.
The goodbye motherfucker. Brum, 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 brum. Gördünüz mü gençler?
Çok güzel ya.
Abo. Aa, buraya sesi müziği koyarım.
Uf. Abi tamam, ben de ultiyi de aldım.
Helal reis. Helal reis. Akıyorum buna. Tamam aldı adam.
Tamam. Güzel güzel. Güzel.
Şu kaleyi bir ya şu şey.
Gel ittirelim.
Bu adam tank yap, tank yap, tank yap.
Reis ittirelim kuleyi. Kuleyi alır mıyız?
Alırız. Sen bana şu an ben minyon canını göremiyorum.
Dur vursana sen kuleye niye vurmuyor?
Oğlum minyonun canını göremiyorum. Minyon şimdi ölse.
Ben sana söylerim. Hı, aldık.
Tamam. Şimdi midde aç gözlük dişini aldım.
Ben tuturum.
Hop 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 hop.
Tamam güzel.
Reis koru beni. Abi ne yapıyorsun?
Abi ultim yoktu. Nasıl koruyayım? Adamı sersemletemem. Kusura bakma.
Abi arkama geçseydin abi. Arkama geçebilirdin.
O zaman ikimize de ulti basardı Saber. O yüzden. Ve benim de canım azdı. İkimiz de ölürdük. Yani benim de korumak isterdim ama maalesef.
Neyse beyler kusura bakmayın öldük şimdi. Şimdi.
Reis.
Emirhan da gitti. 1-1-2 oynuyorum, tamam güzel.
Ben de 2-2.
Abi o solo ne?
Abi solo ne ya? Avcı darbesi mi alayım?
Soloya 10 kişi geldi.
Şu şeyden mi alayım? İsmini sanat ağacı.
Bilmiyorum.
Dur bakayım, 60 fizik hasar, eşsiz 45 zırh delme.
Rap, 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 rap. Abi ama ulti bastım adam aldı ya.
Abi avcı darbesi aldım.
Oho beyler şurada bir tam önemli değil de.
Bir combo yapamadık ya. Önemli de ulti boşa gidiyor. Combo yapsaydık.
Hayır şey ya combo falan da önemli değil de şu an zaten normal oyundayız. Yani adam çalsa bile bir şey olmaz da size tanıtmam lazım. Yani bir combo yapalım da bir.
Aynen.
Yani tanıtamadık daha şimdi.
O zaman ultini sakla sen işte benim ben ultimi saklayayım, combo yapalım.
Neyse ultimi gördünüz zaten de. Reis reis gel. Reis bekle. Bu adam geldi bana.
Reis bak, ben combo bastım gibi sen de bas.
Bak ben sürekli hasar yaptığım için çok pis vuruyorum.
Yere inince basma.
Reis sus tamam, ses ol biraz. Bir dakika. Hop reis uçurman lazım adamı. Abo kaç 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 kaç.
Reis oradan kilimi çıkarıp kaçtım ben. İyi mi?
Ben girdim oraya da niye girdim ben de bilmiyorum. Yani zaten kill alamadım.
Ama
7 levelim şu an, hemen yenilenmeye bastım. Reis bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
abi 10 canım. Hah, güzel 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 güzel.
Bana gel tamam.
Güzel.
GG kalırsanız öyle.
Uf. Cici tamam.
Ultim 2 level oldu. Ulti 2 level yaptım.
Benim daha bile var.
Ben base mi dönsem?
Base dön.
Tamam çünkü bir şey yapamam.
Seni ikimizin de ultisi gelir. Ben hadi bekliyorum seni, gel. Tamam gel.
Evet gençler bu arada dediğim gibi isminizi yazmayı unutmayın.
Güzel ya.
Yakında sizlerle oyunlar, maçlar gireceğiz. Ve dereceli oyunlar falan başlayacak. Merak etmeyin ama benim şu an az olduğu için. Abi ne? Kule gidiyor siz.
Gel Goblin'i keselim. Dur, o kule gidiyor.
Niye go? Abi go kule gidiyor. Ne yapıyorsunuz? Oo bırak ya. Abi kule gitti. Abi bu adam ne yapıyor Yunus?
Abi Yunza ne yapıyor? Pişt, gel Fanny'yi deneme yapalım mı?
Kaldır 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 birine. Abi ama 4 kişiler ya. Şimdi birine ulti bassak adamlar 2 kişi.
Gel Fanny.
Tamam biz de 4 kişiyiz lan. Reis kaldır birine.
Reis gel kaldırın. Çok sen de bas. Bas. İndiği gibi bas. Öldüm Reis ya.
Abi adama işlemedi.
Reis çok kötü oldu. Orada eş W bastım.
Adama işlemedi. Ben bir şey yapmadım. Ben de bastım orada ultiyi de adam tank. Bakayım, bakabilir miyim bir?
Eş W bas.
Hatta fazla bir şey almamış da ne bileyim lan.
Adam tek item bitirmiş de o item çok tank veriyor. O.
Ne hangisi o? İtem.
Şu ismini dur bir savunma. Nerede o item ya?
Dur.
O item çok tank yapıyor. Ben o itemi biliyorum.
Aynen çünkü adama vuramadık oğlum. Hiç hasar veremedik.
Normal bir item mesela.
Gençler kusura bakmayın, çok şu an bir pro plays olmasını ben de isterim şöyle ama bastım ultiyi. Tarıyorum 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 tarıyorum. Hop.
Geliyorum. O abo. Bağırma.
Bana arkacılık yapacaktı, gördünüz mü? Vay şerefsiz.
300 bot al, bot.
Nasıl aldım ama.
Bot al.
Ne botu ya.
Bot al.
Ne botu. Şuna item çıkacağım ben. Şey, şey.
Gel mid, mid gel, mid gel.
75 sık hasar varmış yıkım kılıcının.
Gel mid yarak.
Bitten yarrak. Neco, Necazezeon. Abi ultim var.
Benim de.
Bas.
Bastım.
Tam o senin. Gel gidelim diğerine.
Tamam reis.
Benim ultim var. Ben basacağım bu sefer. Çalma please.
Gel gel.
Bas. Reis gölge.
Oğlum ultim yok. Ya var da yetişemedim.
Ya Reis ya.
Lan yetişemedim.
Sana güvendim, orada adama daldım.
Yetişemedim. Zaten adam kule altına gitti. Ben ne yapayım?
Kule altına gitmedi, ormana gitti. Ben peşinden gidiyordum.
Boş tamam Yunus alır.
Eş sıkıştırdı beni köşede.
Beyler Emirhan konum bul.
Ha bak %10'u bak. Ya adam full can tank gidiyor kule altında adama dalıyor ya. %10. Minyon yok. Bir tane bile minyon yok burada.
Abi senin şeyin şey sıçrıyor ya hani. Adama sıçrıyor ya.
Ulti mi? Hı hı.
O yüzden ben yetişemiyorum. Mesela sen diyelim ben şu an çalıdayım ya. Adamla şu şeyde bizim kulenin orada. Hop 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 adamlar 3 kişi. Selamun aleyküm baba plays. Selamun aleyküm. Hocam 2v1. Ayıp oluyor. Reis ak birine. Abo reis kaç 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 kaç.
Reis akıyorum sonradan. Reis kaçtım.
Ben öldüm zaten. 2-2 gidiyorum. Abi ya hadi bir pro plays yapak ya. Video kötü olsun istemiyorum ben şu an.
Tamam.
Tamam iki kılıcını da aldım.
Tamam.
Deri yelek de aldım.
Ben iki tane item bitirdim. Bir de bot bitirdim. Ha, üç item. Ha, yok botum daha var benim bitmesin.
Her neyse her neyse hadi ya bir sürü bir dakika.
Abi olmazsa ben bir tane tank çıkacağım. Benim tankım az çünkü.
Gençler.
Ben bir tane tank çıkacağım.
Ne yapıyorsun abi ya? Yalnız şu karşı takım iyi ya bayağı.
Aynen olsun abi, biz de iyiyiz.
Şimdi ne item çıkacakmışım ben?
Bekle. Reis beni bekle. Reis bekle gel.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ultim var mı Reis?
Tamam şuna item çıkacağım. Legion kılıcı. Okey.
Reis ultim var mı? Gel combo yapalım. Bak ben bastığım gibi adam geri
Var ultim. Tamam bas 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 bas. Ben de bastım. Nereye? Ama ben uçtum, ışınlandım ya.
aldın.
Oho oho.
Ben kaçtım.
Abi ya. Oğlum ben çok fazla bastım şu tuşlara. Birden ışınlanıyorum farklı yerlere. Abi ya. İlk videomuz bari güzel olsa şöyle bir. Şimdi Legion item çıkacağım, o yüzden yüce kılıç aldım. 660 lira tamam. Bir bot kessem.
Ben abi şu anlık iyiyim.
Tamam tamam tamam.
Reis ben base çekip çekelim birazdan sonra gidip şey Lord keselim.
Tamam Legion kılıcını aldım. 975 IP tamam. Altın. Şimdi bir gitmem lazım. Gençler dediğim gibi isminizi yazmayı unutmayın. Lord mu gidelim?
Dur bekle, ben base çekip geleceğim öyle. Dur şuradan bir ultim var benim. Kill alıp geleyim.
Tut tut ben middeyim. Dikkat et şey geldi. Saber geldi.
Saber bana ulti bastı ama öldüremedi.
Gel bana gel bana gel bana bana gel bana gelin.
Tamam. Ben şimdi B çekiyorum. Ok ben güzel gidiyorum.
Valla kule altı da aldım da. Oha.
Hadi reis. Reis. Reis.
Abi o.
Abi ya.
Olsun.
Atmam ha böyle yaparsa bu oyun. Atmam oğlum, bana ne? Bana. <clears throat> Her neyse.
Alo ne oluyor oğlum?
Abi takıma bak.
Abi tamam. Gel Lord kes.
Abi 7'ye 5 gidiyorsun sen de ya.
Ben kötü gitmiyorum.
Saber şey yapaydık bari.
Ne?
Saber tanıtım. Bakayım bir dakika. 4, 6, 4, 3, 6,
Dur dur dur.
10, yumuşamak.
Ben buradan kill çıkaracağım da adam aldım. Gel Lord.
Lan ne oldu?
Gel Lord.
Abi o kulenin canı ne? Şeydeki, soldaki.
Lord.
Bildirim geliyor ya.
Aman toplan toplan toplan. Yanlış dedim. Gel gel gel. Toplan.
Geliyorum.
Hadi Balmont da geliyor, keseriz ama Fanny.
Ya abi sabahtan beri Barcelona şeyi görüyorum.
Siz kesin. Fanny gelirse ben onu oyalarım.
Adamın anasını ettik biz burada bunun. Lord'un. Abi eş geldi. Çalacak şerefsiz. Tamam çalamadı. Şimdi gel bakayım. Hayırdır birader. Birader. Hop.
Aldım ben oradan güzel kill çıkardım. Hop bay bay.
Ultim yok.
Uf, ben kaçtım oradan. Şimdi oradan alırım bir dal desem olmaz.
Aa şey orada, şey orada.
Hı.
Gelin buraya, çabuk gelin. Çabuk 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 çabuk.
Ultim geldi.
Lord da burada. Tamam. Baba please. Baba please. Baba please.
Güzel helal. Kill verdik sana. Tamam.
Tamam. Abi güzel ya.
Ben güzel güzel döndürürsün ya, sıkıntı yok, sen döndürürsün.
Ben seviyorum.
Kaça kaç gidiyorsun? 4'e 5 mi? Döndürsün. 8'e 5 yaparsın.
Bir dakika da ben şu an şey çıkmak istemiyorum. Şunu alayım ben.
Tamam. Sen zırh çık, çok ölüyorsun.
İtem normal şey.
Zırh çık.
Zırh. Yok abi ya, zırh çıkmayacağım.
Tamam o zaman full atak çık.
Atak çıkacağım işte. Orada şey varmış da.
Öldüm öldüm öldüm.
Aldım aldım, o bende.
Hadi helal.
Üf. Ben yalnız bu komboların hepsini koyacağım ha videonun başına.
Sen kaç kaç gidiyorsun? 5'e 4.
Abi abi. Abi görmedim adamları. Tamam onu gerizekalı Lord'u da aldı.
Yani Lord boşa gitti ya. Ben 27 saniyem var.
Adam görmüyor, bir dakika, adam görmüyor, adam görmüyor. Aa yanımdan geçti.
Ha.
Ben yalnız bütün komboları birleştireceğim bugün şeyden. Hani sürekli ultiyle adam aldım ya.
Tamam ya ona ayrı bir intro yaparız. Ona ayrı bir şey yaparız.
Aynen videonun başlığına onu koyacağım.
Ayrı bir video.
Aha gel bakayım Yunus Reis. Neredesin? Aa gitti. Aha gel bakayım Eş Reis.
Ama yanında Yuza vardır.
Bastım. Dın dın. Adama vurulmuyor ki ama. Of. Can çalmaya gel.
Helal.
Abi bir dakika, sola bakar mısınız?
Ben gidiyorum sola işte şimdi doğdum.
İşte şey bot. Bir dakika, tank var arkasına adamın. Dikkat edin.
Abi ben çok vuruyorum yalnız.
Helal.
Ben çok vuruyorum abi.
Adamları darmadağın ettik ya. Bir dakika ben şundan çıktım.
Hadi basalım basalım.
65 fiziksel hasar daha aldım. Tamam ultim de var. Oğlum benim. Tamam. Abi ilah oldum ya.
Bu elim güzel geçti.
Çevirdim. Aynen abi çevirdik.
Tamam çevir çevir güzel.
Abi yalnız alırsak iyi olur ha.
Aynen alırsak ben MP alabilirim. Bakayım. Aa, ben MP almam.
Abi gelin ya. Midden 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 midden.
MP'yi Balmond alır. Ben ADC'den yarıyorum.
Tamam midden işte midden.
Ya aşağıdan yarıyorum ben.
ADC'den mi?
Aşağıdan.
Oğlum ADC'de iki kule var, ne yapacağım? Ben şey gittim. Mid gittim. Aa midde karşımda eş var, eş var.
Abi yukarıdan yarmak.
Dur bir dakika ben şu işi bir şey yapabilirsem.
Abi ultiyle temizlersin sen onu. Ben geleyim oraya tek ultiyle alırım onu.
Gel.
Dur bekle.
Gelebilirsen. Abi ya zırh alacağım dur. Tamam şunu alacağım. Şu vahşi güç zırhı.
Yuzao geliyor bana. Tamam. Yuzao'dan kaçtım da.
Şu 900 liralık.
O eşle Yuzao burada. Benim kule altına çık.
Geliyorum reis, geliyorum reis, geliyorum reis, geliyorum reis.
Kulenin çok az canı kaldı.
Ultim var mı? Var. Tamam gel bana, gel bana, gel bana, gel bana, gel bana. Bas, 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 bas.
Al. Helal.
Ne oldu? Almışım tamam. Yunzaho nerede? Burada, burada, burada. Bu gel reis, gel reis.
Biz geliyorum.
Buradasın. Yakaladım.
Nerede oğlum?
Oo, abi çok pis vuruyorum ya. Lan! Abi ölmedi.
Ben onu yakalarım.
Efsane.
O efsane, o efsane.
Çalının içindedir o. Ya da değil, boş ver.
Burada. Aldım.
Helal.
Şu kuleyi de alayım tek vuruş, iki vuruşla tamam. Oh çok güzel.
Tamam gel bakayım.
Üstten de yarmışlar. Dur ben ya da cam basayım. Base çekmeyeyim.
Tamam abi yalnız video 17 dakika oldu ya.
O efsane. Olsun bir şey olmaz. Atarız, çok güzel oldu.
Of.
Abi işte bak her ayda bir şeyler varmış her şeyde. Çok güzel oldu.
Gençler dün mesela bir Emirhan'ın telefonu dün benim şey bozuktu. Şu an ben gene bir adama daldım. Abi tankın ağzına belledim ha.
Du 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 du.
Tankın ağzına belledim abi. Tankı kule altı yok ettim. Paramparçık ettim.
O efsane. Adam geliyor. Yuza orada.
Of öldüm. Neyse. Gençler dün benim telefon bozuldu. İndiremiyordu. Mobizen çekemiyordu. Bir hata olmuştu. Düzelttim. Of 770 can aldım.
Tam adam şey almış ya.
770 can aldım.
Ben 5 çekiyorum.
Gençler dediğim gibi işte bozuktu. Ondan sonra bir video çektik Emirhan'ın şeyinden.
Ama kazanırız.
Ondan sonra yanlışlıkla sildim videoyu. Ama bakın her işte bir hayır varmış. Gerçekten aynen.
Bugün daha güzel oldu.
Her işte bir hayır var.
Ben
Ama mesela ben orada silmeseydim, Emirhan YouTube'a yükleseydi o çektiğimiz videoyu. Mesela ben belki şu an buradan izleyemeyecektiniz. Ha baksana oğlum çok güzel killer oldu burada.
aynen.
Daha güzel killer yaptık seninle.
Aynen. Du du du
Neredesin? Göremiyorum.
Çaldı. Ay.
Abi.
Aa, troll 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 ol. Lan.
Oha lan, ne yapıyorsun?
Abi çok pis kaçtım. Çok pis kaçtım orada.
Ben göremedim ki.
Efsane kaçtım. Sen göremedin bak. Ana sen göremedin.
Nasıl gidiyorum, başına ekleyeyim.
Ah.
Ya yürü git Allah'ım, Yunzahu Allah belanı versin ya. Yemin ediyorum bıktım ya. Ya bıktım ya, bıktım ya. Oo. Böyle ben
Gel mit yarak.
bütün şu ultileri şey yapacağım. Bu ultilerin hepsini birleştireceğim. Tamam reis.
Tamam reis. Mit yarak.
Bu ultilerin hepsini biraz şey yapacağım.
Geliyor. Funny.
Helal helal. Akın ya, akın abi, akın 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 akın.
Aa bak ama kill benimdi. Kill benimdi. Abi üstten yaralım.
Abi akın akın ak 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 ak.
Ben üstten çaktırmadan akacağım. Gel ya da şey Lord'a.
Ya bırak Lord'u, hadi haydi hadi.
Ben üstten yarıyorum.
Abi tank olsa gir hadi gir oğlum. Abi tanksın sen, gir işte ya.
Ben bir üstten yarram.
Adam minyon bekliyor. Tamam şimdi ben ne alayım? Sessizlik kaptanı var.
Oo.
Tamam 2100 liralık.
Hadi bay.
Neredesin reis? Ultim var mı?
Var.
Tamam reis gel. Gel reis, gel gel gel. Şu tanka var ya.
Abi tankı çok pis vuruyorum ben. Bastım reis.
Reis hadi da.
Reis gel ulti. Ah reis. Helal helal helal.
Ne oldu?
Onu da alırsın hadi 2'de 2. Adam hayır çekti. Rescue yap. Bir şeyler yap. Rescue. Helal.
2'de 2.
Oh, güzel reis.
Baba play, şimdi Yunzaho'ya gidiyorum. Gel bakayım.
Ben öldüm reis, tamam güzel ya güzel güzel. Gold alırız biz.
Abi yani şu an hop.
Balmont şey alacak. Hadi.
Seni bunu da alır mıyım lan? O abi alıyorum.
Uf reis 4-1.
2'de 2 mi? 4'te 4 de oğlum o.
Abi şunu al bari.
Abi yalnız bir şey değil mi? Bu oyunda da bir değişiklikler var beyler. Mesela geçen de bir Android diye bir reklam yapmış gibi olmayayım ama Android diye bir adam var.
Güncelleme gelsin.
Geçen 4'te 4 yaptı. Bir kill daha aldı. Şey dedi.
Penta saymadı.
Aynen pentakill demedi. Şey dedi.
Katliam.
Aynen katliam dedi.
Onu şey normal LoL oynayanlar da bilir. Benim de arkadaşım bir Sihirdar Vadisi'nde.
Abi reis neredesin?
Reis buradayım. What?
Ayıp ettin.
Troll.
Abi çalma.
Abi çalmadım. Q attım sadece.
Çaldın. Çaldın.
Hayır bilerek yapmadım.
Çaldın.
<laughs> Q attım yardım etmek için.
Her neyse. Bitiriyorlar abi. Beyler yalnız çok efsane ya abi. İlk videodan var ya. Ben şuna bir alayım. Neyse boş ver. Saldırı itemi çıkacağım artık ya.
Adam lord kesiyor, gel gidelim.
Aha dur şu. Fizik bitmeyen savaşçı item çıkacağım.
Gel ben bizim tanka yardım ediyorum. Adam lord kesiyor.
Ben oha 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 Va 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 va.
Onlar kese dursun Lord'u, ben geliyorum reis oraya. O efsane, o efsane, o efsane. Efsane.
Ne oldu lan? Abi niye donduk? Her neyse abi yaralım hadi ya. Abi Yunzao Yunzao Yunzao. Abi Yunzao ne yordu? Lan Yunzao girdi içeri, ne yordu? Lord peşindesiniz. Ben geldim, döndüm döndüm döndüm. Allah belanı versin şerefsiz. Hayır. Ah. Abi Lord, adam Lord peşinde ya. Her neyse gençler. Kaybettik ama.
Abi çok fena kaybettik ya. Of.
Of.
Abi ne güzel ikimiz de gold alacakken gümüş alacağız. Sen gold mu Abi ya.
Ben gold aldım. Abi. Her neyse gençler.
Çok güzel
Bu videoluk bu kadar olsun.
Tamam.
Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Beraber el edeceğiz, onu da söyle.
Aynen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aynen.
Yazın.
Aynen. Yoruma yazın isimlerinizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve Bay bay.
Bay bay.